Türk Silahlı Kuvvetleri'nin e, devlete, hükümete el koyduğu gibi bir ibare kullanıldı. Bu tabii daha da de, tedirgin ediyor bizi. Bir çıkış yolu arıyoruz, ne olacak diye. Tabii ki e, Rabbimize hamdolsun ki bir cumhurbaşkanımız var. Hep onu görmek istiyor insanlar. Çünkü biz e, ülke olarak, halk olarak e, sığındığımız biri var açıkçası. Ondan alıyoruz bu özgüveni, bu rahatlığı. Velhasıl onun iyi olduğunu gördük. Onun e, halkı... Hayda artık sokağa çıkın, ülkenizi kurtarın bildirisini duyunca bir rahatladık açıkçası. Sonrasında çok kıymetli Diyanet İşleri Başkanımız Profesör Doktor Mehmet Görmez Beyefendi'nin de tüm din görevlerine bir çağrısı oldu o gece. Çok önemli bir çağrıydı bu. Hepimizi camilerimize davet ettiler bir anlamda. Hemen çıkın dediler, salalar verin. Salalar o gecenin bence dirilişin müjdesiydi. Salalar olmasaydı e, bu direnişin manevi bir tarafı eksik olacaktı. Salalar bence bunu tamamladı o Gece. İşte bu filmde de anlatmak istediğimiz bir din görevlisinin gözünden 15 Temmuz darbe gecesi. Kısa bir film oldu ama e, inanıyorum ki bu filmde o gece yaşananların özetini sunmuş olduk. Oturup bir senaryo hazırladık bununla ilgili. Çekimlerini kendimiz yaptık, yönetmenliğini kendimiz yaptık ve din görevlisinin gözünden. 15 Temmuz darbe gecesini anlatmaya çalıştık. Reisi Cumhurumuz da böyle bir filmden haberdar olsun, İzlemesini çok isterim. Yani e, onunla buluşmak çok isterim. Tek derdimiz açıkçası ona bir sarılmak, ona dua etmek, onun varlığını övünmek. Ben her zaman net olarak söylüyorum, e, yaptığım televizyon programlarını hatta canlı yayınlarda da ifade etmiştim. Rabbim e, gerçekten böyle bir şey olacaksa benim kendi ömrümden alsın onun ömrüne katsın. Çünkü Cumhurbaşkanımız hakikaten bu ülkeye çok lazım.